Cilt yapısı karma cilt dediğimiz türde olan kişiler maalesef en fazla sıkıntı çeken kişilerdir. Çünkü özellikle yüzümüzde orta hatta yağlanma fazlayken yanaklarda, alında kuruluk daha belirgin olabilir ve ne yapacağımızı şaşırdığımız durumlar olabilir. Cildimizin yağ ve nem dengesini kurabilmek için doğru ürünlerden faydalanmamız gerekir. Bu ne demektir? Çok fazla yağlı ürünler tercih edilmemelidir. Çünkü bu takdirde yüzümüzün orta hattında sivilcelenmeye, gözeneklerin genişlemesine neden olabiliriz. Bir yandan da kuruluğu giderecek ürünleri seçmeliyiz. Yapılacak en doğru tercih ise sık sık yağlı olmayan ürünleri kullanmak, böylece cildin neminin eksik kalmamasını sağlamak ama fazla yağlanmaya da fırsat vermemek olacaktır.